Hemen. Efendim, her sıkıntıyı gideren bir duamız var. İnşallah o duayı paylaşalım. Fe in tevellev fekul hasbiyallah. Evet. La ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ayet-i kerime tabii ki. Evet, Tevbe suresi 129. ayeti Allah'ın adıyla. Eğer aldırmazlarsa de ki hasbiyallah. Önemli olan o. Ama ayeti bölmüyoruz yani. Hani aradan o kelimeyi çıkarmıyoruz. Onun için ayetin tümünü okuyoruz. Yani senden yüz çevirirlerse veya senin söylediğin söze itibar etmezseler veya senin yanında yer almasalar veya düşmanların toplansa, yani içini doldurun hepsi. İşte o zaman de ki hasbiyallah, Allah bana yeter. Hasbi. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yok, ona tevekkül ettim. Arşın, büyük arşın sahibi, yani göklerin üzerinde manevi bir gök var. Buna arş diyoruz ve Allah'ın işte orada kürsüsü var. Tabi buna çok mecazi, efendim detayına girilmemesi gerektiğine inandığımız ayetlerdir. Çünkü müteşabihat diyoruz biz bunlara. Yani Allah'ın eli diyor. Allah'ın eli derken nasıl bir el? Düşünülmez bu. Onun için alimler düşünmeyelim diye, bu şekilde yanlış yere gitmeyelim diye Allah'ın elinden maksat kudret demişler. Müteşabih ayetler, yani benzetme yapılan ayetlerdir. Biz daha çok muhkem olan ayetlere bakarız. Müteşabih ayetlerin, yani anlamında zorlandığımız ayetlerin hükmünü Allah'a bırakırız. Doğru olan yol budur. Mesela konuşmak kolay. Ben 10 saat konuşayım yani. Mesela çene yormaksa konuşulabilir ama dediğim gibi yanlış yapılma ihtimali var. Evet, bu ayeti bir daha okuyalım. Fe in tevelle fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla eğer aldırmazlarsa de ki bana Allah yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona dayanmaktayım ve o yüce arşın sahibidir.